Merhaba, yeni güne, yeni umutlarla, yeni hayallerle merhaba arkadaşlar. Evet, bugünkü videoda size daha önceki videolarımda anlattığım walk, walk, walk. Bugün ben size onu yapacağım. Sizinle nasıl yaptığımı paylaşmak istiyorum. Her sabah mutlaka bunu, mutlaka 15 dakika yapıyorum. Daha sonra esnetme hareketlerini yapıyorum. Biraz karın hareketi yapıyorum. Evet, çünkü bizim gibi meme kanseri olup da göğsü alınan, özellikle de lenf bezleri alınan bayanlar için ağır sporlar yapamıyoruz biz. Yürüyüş yapıyorduk. Korona bizi de vurdu. Artık yürüyüş de yapamıyoruz. Ama bu walk walk walk'la yürüyüşümüzü evde yapıyoruz. Esnetme hareketlerimizi yapabiliyoruz. Karın hareketlerimizi yapabiliyoruz. Kolumuzu zorlamadan, lenfler olmadığı için bu bize çok sakıncalı çünkü. Yavaş yavaş yapabiliyoruz. Ve benim bugünkü amacım size ne kadar eğlendiğimi göstermek. Sizler de bu sporu yapın, eğlenin, pozitif olun. Bakın göreceksiniz. Kendinizi o kadar iyi hissedeceksiniz ki. Bütün gün boyunca çok daha güzel olacak her şey. Evet, korona sizi vurmasın. Evde kal Türkiye ama evde sporuna devam et. Başlayalım mı? Hadi bakalım.
Training is. We'll get to that later. For now, please enjoy this beautiful music. This will help warm the muscles.
Evet arkadaşlar, yürüyüşle başlıyorum.
It'll wake up the body, brings juice in your joints so you feel good in that full range of motion, and it gets you ready for the more intense exercise coming up in a little bit, okay?
Yerimizde sayıyoruz.
All right, now, the next step are side steps. Okay, guys, all you want to do is step out to the side, step out to the side, bring it in.
Evet, bir sağa, bir sola, bir sağa, bir sola.
For those of you that are new to walk at home, our four basic steps are the core of the program.
Dans eder gibi.
And those longtime walkers, you know we're going to really add on and make it more intense, okay? So, walking in place, side steps. I'm going to go back to a walk between everything I do. Let's go back to walking. Very nice. It's so nice to follow that way.
Evet.
And 4, 3. Hey, guys, 2 kicks now.
Tekrardan yerimizde sayıyoruz.
The next step are kicks and kicks and kicks.
Öne tekme.
There you go. Just a gentle kick for now. Later, we'll do power kicks, okay? But let's just keep it easy for warm-up. There's 4, there's 3, there's 2. We walk again.
Evet, tekrardan yürüyoruz.
Good. Wow. That beat makes you want to go. I know, guys. I know.
Yavaş atmayın.
4 more counts, 4 and 3.
Yerimizde yani yavaş yavaş yapmayın.
Let's show the knee lifts, and here they are.
Daha hızlı hızlı.
Just lift the knee, lift the knee.
Şimdi yukarı.
Okay, you did the 4 easy steps.
Karın bölgesi bu arada çalışmış oluyor.
You just did them. Walking, side steps, kicks, and knee lifts.
Evet.
Now, we're going to build from these 4 steps, okay?
Ritme ayak uyduralım.
But now you know you can do the program. So great.
Bakın göreceksiniz. Çok fazla kendinizi yormuyorsunuz.
Good job. 4 and 3 and 2.
15 dakika yapıyorum bunu.
Walk in place again.
Bunun 40 dakikalığı olan da var.
Walk and walk. Good. Mini squat coming up, everybody.
Tekrar evet yürüyoruz.
Mini squat's easy.
Adım. Burada kadın walk, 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 walk diyor sürekli.
Just watch. When you're ready, try it with us.
All right, now open up those feet and bend, bend, and bend.
Evet. Bacaklarımızı açıyoruz. Şimdi sağa sola yaylanıyoruz.
A little bit of arms. Here we go. There we go. Wake up arms.
Kollar çalışmış oluyor.
We're going to work out our arms, our legs, our back end, our tummy. Everything's going to work today. Build it higher, a little bit higher, a little bit higher.
Evet.
Two more, higher and back to walking, always back to walking.
Evin içerisine ışık girmeye başladı.
Okay, so at this point, I take away those vocals and we go into the beat.
Tekrar adım.
It's the beat, and I want to build it up now so we start to bring heart rate up to where we need it to be so we get a strong workout.
Evet.
And then in a few minutes, I'll tell you all about HIIT training.
Çok güzel.
It's coming up.
Tekrar adım.
Walk, walk, walk. Good, guys. Take that beat. Yeah. It's walk, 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 walk. Side steps are coming. Just do singles. Here they come.
Evet.
Step out wide.
Evet, sağa, sola.
Now, if you bend your knees and sit into it, you work a lot of thigh muscle, okay?
Hafif eğiliyoruz böyle, kırıyoruz dizlerimizi.
Now, open up your arms.
Kollar
Here we go. There you go.
sağa sola, bakın kollar da çalışmış oluyor.
Step out, step out, step out, step out.
Dediğim gibi lenflerimiz alındığı için ağır spor yapamıyoruz.
Side step.
Ama kollarda da sarkmalar meydana geliyor.
4, 3. Hey guys, let's go to doubles now.
Bunlar da çok işe yarıyor.
Double, go over for 2 and come on back.
Evet.
4, 2.
Şimdi ikili.
Good. Open up arms.
1, 2, 1, 2.
That's it. And go out.
Evet.
That's it. You feel that heart rate climbing? That's what you need right here.
Çok güzel.
Step out, step out, step out, step out.
İkili, evet.
2 more. And one more set, everybody. Go over.
Bu hareketler evet dediğim gibi kollarımız için.
Come back. Walk, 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 and walk.
Tekrar walk, walk, walk.
Nice.
Evet.
Keep walking. Good. Pick up those feet and pump those arms.
Nerede kalmıştık?
A little more of a power walk.
Yarım saat hiçbir şey yemiyorum.
Good.
Kahvaltı yapıyorum ama kahvaltıda
4 and 3 and 2.
çok fazla bir şey yememeye çalışıyorum.
Now just lift the knee. Now lift strong.
Evet, şimdi yukarı.
Lift strong. Here's where I like to help you with core stability and your alignment for your back.
Karın bölgesi çalışıyor.
If you take your belly button, pull it back to your spine, you flatten your tummy.
Yumurtanızı mutlaka yiyin.
It's like a tummy tuck. Feels so good.
Protein çünkü.
Feels strong.
Peynirinizi de yiyin. Ekmekten, karbonhidrattan uzak durun.
Tall, stay tall.
Çok fazla kilo alımı oluyor çünkü bu ameliyatlardan sonra.
From the hips to the shoulder, you got alignment there. That keeps the back walking strong.
İçtiğimiz ilaç da kilo yapıyor biliyorsunuz.
Good job. 4 more, everybody. 4, 3, 2. Walk, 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 walk.
Evet, tekrardan yürüyoruz.
Good. We're going to move around a little, 2 up and 2 back, just a simple walk.
Bakın göreceksiniz, çok yorulmuyorsunuz.
Okay, guys, 2 up, 2 back. Here goes 1 and 2, back up.
Kendinizi yormadan. Evet, şimdi öne.
If you've got a little room at home, you know, it's a good time to move the furniture.
Arkaya.
<laughs> Come on, make room and make it a great workout today.
Öne. Geriye.
Oh my gosh, there's those beats. You can't beat it.
Tekrardan evet, yerimizde sayıyoruz.
It's the fitness beat that makes a difference. Wow, guys, hey! Give me some bouncing. We're going to bounce.
Şimdi zıpla. Yukarıya.
Hey! Strong, strong, strong. Raise that heart rate. Get this walk party started. 4, 3, 2, arms are down. Walk and walk, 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 walk.
Evet, tekrar yürü.
You got it. Good.
And 4, 3. Hey guys, try a shift your weight and make it a little soft. And if you want to build it up, you go right ahead.
Evet, sağa sola yaylan.
Come on now.
Dışarıda yürümüş gibi 2 kilometre oluyor zaten.
Strong arms side to side. Just get those hips going back and forth.
Dans eder gibi.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Come on. 4, 3, 2, and walk, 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 walk. There you go.
Tekrar yürü.
Oh my goodness. That feels so good.
Ben eskiden çok spor yapardım çocukken.
All right, now we're going to walk 3 taps
<laughs> Babam benim antrenördü çünkü.
lower
Abimleri ve sporcuları çalıştırırken ben de çok özenirdim.
All you do is do a tap. Stay right in place.
Yapardım.
Tap. 1, 2, 3, tap.
Ama şimdi maalesef evet şimdi.
1, 2, 3, tap. There you go. 1, 2, 3, tap. You got it.
Şöyle parmak ucumuzla vuruyoruz.
Tap. And tap.
Dans eder gibi.
Tap. And tap. Tap. One more time. Now walk in place. Easy walk.
Tekrar yürüyoruz.
Good. Knee lifts coming. 4, 3. All right, big knee lifts. Pull that knee up and up.
Evet.
Bring your hands to your thighs.
Dizler yukarı.
Bring them around to the hips.
Kollar çaprazda.
All right, real big arms, go.
Yukarıdan.
Come on, arms, real big, real big. Come on.
Çok güzel. Bütün vücut çalışıyor.
Tuck your tummy back every time your knee comes up. Tuck that tummy back. Go. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Walk, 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 walk.
Evet.
Nice.
Tekrardan yürüyoruz.
2 up, 2 back. You want to move around a little? Yeah. <laughs> 4, 3, ready?
Harikayız.
Here we go. 1 and 2, back and 2.
Evet. Şimdi öne.
Go.
Geriye.
1 and 2, back and 2, 1 and 2.
Öne. Geriye.
Good. And 2.
Harika.
Come on. Move, move, move.
Dans eder gibi.
Back, back, back.
Cha-cha.
And 2. Good. 2 and 2, 2.
Bir şaklatalım.
Good.
Bir de burada şaklatalım.
Nice.
Evet.
One more up. Stay right here, guys. Bounce. Here we go.
Şimdi yine zıpladık.
Yeah. Hey. 3, 4, 5, 6, 7. Open up the feet for shift.
Evet.
Shift your weight. Here we go.
Sağa sola yaylanıyoruz.
All right. Elbow to the hip.
Dans.
It's like this. Come on. Let's go.
Kollar yukarı.
Go, arms. 3, 4 more. Let's go. 4, 3. Walk, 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 walk.
İnanılmaz bir pozitif enerji.
Oh, whoo. Always back and walk.
Evet.
Feel that heart rate going up.
Şimdi yürüyoruz yine.
It's so good for you. Blow out that air. It feels so good when we can drive that heart rate up, especially with that focus.
Lütfen. Özellikle bu hastalıktan sonra birçok insan psikolojik açıdan çok kötü günler yaşıyor.
Okay, same beat, no focus. Okay, guys, grapevine.
Hepimiz yaşadık. Ama lütfen bırakmayalım kendimizi.
Now, if you want to do a double side step, same thing.
Hayat devam ediyor.
Watch it if you need to first, then jump in.
Evde kal Türkiye ama evde de hayat devam ediyor.
Grapevine or double side step.
Mutlaka kendiniz için bir şeyler yapın.
Okay, grapevine is this. Step, cross, step, step, cross, step.
Evet. Şimdi
Keep going on the grapevine, everybody.
ayaklar arkadan sağa sola gidiyoruz.
I want to show a double. Double side step.
Diğer ayağımızın arkasına.
Same, it's the same.
You choose what you want to do. Here's grapevine, grapevine, grapevine.
Evet. Süper.
Nice, guys. Woo! That is a nice beat.
Ben böyle hoppa
I am so happy you wanted to walk today.
dans eder gibi yapıyorum.
We're here. We're with you anytime you want to walk.
Hop.
Woo. 2. Nice. And 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Evet.
4 more.
Çok iyi.
And walk, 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 and walk, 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 walk.
Yürüyoruz şimdi.
Nice. Power walk. Hey guys, tap out. Watch at home, and when you're ready, just jump in.
Bak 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 demeye başladı.
It's an easy move. It's called tap out. Ready? Let's do this leg. Let's tap and tap. Now sit into it.
Evet.
Lengthen that leg.
Şimdi sağa sola.
Go. All right, now, if you would like a little turn, just a little one.
Evet. Bu yarım saat sonra da kahvaltımı yapıyorum.
Just turn your focus to a corner of the room. Nice. Now extend your arms. Here we go.
Kollar.
Extend the arms.
Öne. Bak yine kollar çalışıyor.
Extend, extend. Good. Strong body.
Çok iyi.
Come on, legs. Come on, arms. Tuck your tummy back. Give your back support.
Nefes alın burnunuzdan.
Here's 4. Here's 3. Here's 2. Walk, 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 walk.
Oksijen girsin.
Oh, I love to go back to that walk.
Evet. Bak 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 bak.
Hey, guys, open up your feet and we'll do knee lifts.
Çok iyi. Bacakları açıyoruz.
All right, now just a knee lift. So lift up, lift knee, lift knee.
Evet. Çapraz dizleri kaldırıyoruz.
Come around to the hips, hips, hips. Arms, go arms. Reach way <laughs> up, reach way up there and all the way around. Let's go. 4 and 3 and 2. Walk, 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 walk.
Evet. Sizler bu korona günlerinde neler yapıyorsunuz?
Okay. Blow out that air.
Siz de bana yazın.
This is where we start our cycles of HIIT training.
Evet, yürüyoruz.
We warmed you up. We got your heart rate up there. Here comes HIIT, and that is high intensity interval training, and it'll only be about 30 seconds.
Spor benim bu ara vazgeçilmezim oldu. Kendimi ne kadar iyi hissettiğimi anladım.
So let's find the beat first.
Hayattan vazgeçmeyeceğiz.
Walk, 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 walk.
Hayata daha sıkı tutunacağız. Bu çok önemli.
There it is. So now we have the beat of the next 2 minutes.
Bu kanser geçmişte kaldı. Çok geçmişte.
Then I'll guide you into the surge, into the HIIT.
Her şey bitti.
Okay, so it's 5, 6, good.
Yeniden başlamayacak.
Just walk, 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 walk.
Zihnimize bunu anlatalım.
Hey guys, arms up.
Birçok insan sanki yeniden başlayacak diye düşünüyor.
Bring them all the way up. Give it a stretch all the way down.
Evet, yukarı, aşağı,
Full range of motion. Let's do it again. All the way up, all the way down.
yukarı, aşağı.
You're in a little bit of a holding pattern.
Kötüyü çağırmayın arkadaşlar.
I don't want your heart rate going anywhere.
Böyle bir şey tekrardan yaşamayacağız.
It just needs to stay nice and monitored.
Çünkü kendimize bakacağız.
Last one up.
Her şeyden önemlisi moral, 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 moral.
Blow out any Good job. Okay, just a gentle walk in 4 and 3.
Evet. Hayata gülümsemeyi unutmayın.
Hey guys, the easy little side step.
Bu çok önemli.
They're small. They're not big power ones.
Evet, şimdi yavaşlıyoruz.
They're small. Heart rate stays quiet.
Vücudumuzun ritmini düşürüyoruz. Küçük küçük danslar.
This is the part of the workout. It's just a little quiet part, but I promise we're going to get back to the party.
Çok iyi.
<laughs> Hey, Marvin, don't worry. We're going to get back. We'll get back to that party.
Evin içerisinde
Don't worry, honey. <laughs>
uyanıyorsun, ne yapacağını düşünüyorsun.
I love that. Out together, out together.
Çünkü dışarı çıkma olanağımız yok. Hele hele bizim gibi hastaların.
Keep everything just small and gentle.
Yok, hayır. Hasta değiliz, pardon.
4 more counts. Here's 4. Here's 3, there's 2.
Biz artık iyileştik ve tekrardan da bunlar olmayacak.
Walk in place.
Tamam mı arkadaşlar? Evet, sporumuz bitti. Geçmiş olsun. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Çok iyisiniz. Ben de çok iyiyim. Yanaklarım kızardı. Dediğim gibi evde kal Türkiye. Evde de yapacak çok şey var. Moralimizi düzeltecek çok şey var. Ama öncelikle sporumuz ve ardından da beslenmemiz çok önemli. Tekrar ediyorum. Kötüyü çağırmayın. Asla ve asla kötüyü çağırmayın. Biz tekrar hasta olmayacağız. Her şey iyi olacak. Aa ben şunu yapamam, ben bunu yapamam demeyin. Her şeyi yapabiliriz. Biz kuvvetliyiz. Biz yapacağız. Eskisinden çok daha iyi olacağız. Bunu unutmayın. Kimsenin sizi üzmesine asla izin vermeyin. Tamam mı? Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.